İşte benim stilimden herkese mutlu, huzurlu, aklı selim, ayakları yere basan, makul, mantıklı, dertsiz, tasasız şahane bir gün diliyorum. Kalpler ve öpücükler eşliğinde ekran başına hoş geldiniz. Efendim bu uzun soluklu maratonda biz yeni gelenleri bağrımıza basmayı çok seviyoruz. Ama yeni gelenlerin de bu yarışa tutunmak için gereken emeği ve gayreti göstermelerini de bekliyoruz. Rekabete uyumlanma süreci burada evet biraz acımasız ama yarışa sonradan dahil olup bunu başaranlar finali görür mü? Vallahi görür. Hancılar kimler, yolcular kimler? Bu haftanın galasına doğru uça uça koşuyoruz. Bakalım bugün tablomuz nasıl şekillenecek? Hazırsanız işte karşınızda işte benim stilimin muhteşem kızları.
We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know, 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 we know. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't, party won't. We know where it's at, crank the volume, crank volume, crank the cancel all your plans because this party won't, party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't, party won't. We know where it's at, crank the volume, crank volume, crank the we know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't, party won't. Cancel all your plans because this party won't, party won't. Cancel all your plans because this party won't, party won't. Cancel all your plans because this party won't end. Party won't, party won't, party. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Can't cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Can't cancel all your plans because this party won't, party won't. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Cancel all your plans because this party won't end. We know where it's at, crank the volume, bring a friend. Can't cancel all your plans because this party won't end.
Bravo, bravo, hoş geldiniz. Hayırdır bugün siyahlara bürünmüş herkes, ben de dahil olmak üzere. Evet, bir çiçek gibi görünüyorsun, patlıyorsun oradan Ceyda'cığım. Hoş geldiniz kızlar, hepinize bol şans diliyorum. Buyurun oturabilirsiniz. Sevgili jüri üyelerim.
Canım.
Baciko.
Canım. Baciko, nasılsınız?
Ay Baciko çok güzel.
Evet, gül var burada. Çok tatlı.
Evet, açtı.
Öykücüğüm çok güzel gözüküyorsun.
Nasıl keyifler?
Her zamanki gibi.
Çok teşekkür ederim. Siz de öylesiniz.
Sana
Teşekkür
Aşklarım benim.
bayılıyorum.
ederiz.
Ben de size bayılıyorum.
Gerçekten bayılıyorum.
İvanacığım, bu ne güzellik.
Evet aşkım. Bugün spor şık. Dedik hep güzü uzun elbiseler giyiyor.
Harika.
Ben de bir tane uzun elbise giyeyim.
Arayan soran var mı?
<laughs>
Arayan soran var mı?
Ay çok güzel.
Nasıl?
Arayan soran var mı?
Arayan tabii ki var. Tabii ki bizim telefon susmuyor.
Susmuyor.
Ama bakalım kim bugün arıyor bize?
George Clooney arıyor.
Aa, George Clooney.
Evet, George Clooney arıyor. Bugün söyledi bana, Ivana nasıl dedi.
George Clooney.
Ben de ara dedim.
Georgie, nasılsın canım? Aa, yeni duydum. Evet, nasılsın? Her şey yolunda mı?
Komo'ya davet etti de bizi.
Como?
Evet.
Bence bizim galaya davet et.
Aa.
Biz onu galaya davet ettik.
Georgie sen buraya gel. Çünkü biz çok yoğunuz. İnanılmaz tempo çekiyoruz. Aslında yetişemiyoruz.
Koş.
Sen de gel. Sen daha boşsun bize göre. Evet, doğru. <laughs> Georgie seni bekliyoruz. Tamam canım benim. Mua, öpüyoruz.
Hadi.
Eşim de selam tabii ki. Yanlış anlaşılmasın. Görüşmek üzere.
Benden çok selam söyle.
Aa, Güzi de bayılır sana, bayılıyor.
Bayılıyorum ona.
Sağ ol canım. Görüşürüz Joki. Haydi bay bay Joki Joki. Mua. Tamam. Bitti, Georgie de konuştuk.
Öykü ama Georgie'yi bu haftaki galamıza söyledik mi?
George. Bu hafta, işte onun için de bu haftaki galamızda hemen şimdi söylemiş olalım.
Bu haftaya gelsin.
Gelinlik konseptindeyiz ben.
Evet, gelinlik ve bu haftaki konuğumuz George Clooney.
Çok çok hoş bir aksesuar olarak George Clooney'i burada alabiliriz, değil mi?
Bekliyoruz kendisini.
Aynen ya, keşke.
Ay ay, nerede o günler?
Evet.
Herkes hayal de olsa bir kere evlenmiş olur.
Evet.
Benim kocam George gibi.
Evet.
Daha iyisi.
Peki, iki yarışmacımız aramızda değil. Nadia ve gördüğüm kadarıyla Ceren. Ceren burada değil. Sizin yüzünüzden.
Doğal seleksiyon.
Sizin yüzünüzden.
Puanlardan mı kızdı şimdi?
Tabii ki. Tabii ki.
Aa yok.
Kızmışlar bize hayatım.
Böyle bir ay bana bir şeyler oluyor.
Ben anladım. Anladım.
Ay ben ay bir şey diye öyle bir akşam o hallere fenalaştılar. Yani serum merum bir şeyler.
Hı?
Rahatsız oldukları iddiasıyla bakacağız, bakacağız.
Depresyon ağır demek ki.
Şimdi o iddiaları biliyorsunuz Ayşegül'e bırakıyoruz.
Birine <laughs>
Çözülecek orada.
biri öyle bir iddia, biri de henüz erişilemiyor falan gibi bir durum var.
Ay yani var.
Uzun soluklu maraton dedik. Bakacağız tabii ki. Her yarışmacımız kıymetlidir bizim için ama geçerli mazeretlerle yayını aksatmak tabii ki kabul edebileceğimiz bir şey değil. Bakacağız. Biz yolumuza bakıyoruz. Burada hevesli, hırslı, azimli, beşer puanın peşinde şahane, ışıl ışıl, pırıl pırıl, taş gibi güzeller güzeli kızlarımız var. Günün ilk performansıyla başlayalım. Podyumun açılışını yapıyor Gizem podyumda.
Çok <laughs> Merhabalar Öykü Hanım.
<laughs> Hoş geldin Gizem. Nereye gidiyorsun?
Ben sahip olduğum bir tasarım firmasının sezon kapanışında bir yemek düzenliyorum moral çalışanlarıma. Oraya eşlik edeceğim.
Personelle, oh biz bize eğlenelim diyorsun.
Evet, personelle. Böyle biraz spor, şık.
Ne güzel patron ya. Oh şahane.
<chuckles> Biraz evet, empati yapabiliyorum. Çok yorulmuşlar, rica ettiler.
Güzel. Harikasın.
<chuckles> Teşekkür ederim.
Nasıl yarışmaya alışma durumu Gizem?
Çok güzel, her şey yolunda gidiyor açıkçası.
Emin misin Gizem?
Ben öyle olduğunu düşünüyorum.
Çok inandırıcı gelmiyor bana ama şu ana kadar diyorsun.
<chuckles> Ben öyle olduğunu düşünüyorum. İnanılmaz keyif alıyorum.
Seni sevmişler o zaman.
Evet. Bilmiyorum ama saygı gösteriyorlar. O daha benim için önemli.
Niye öyle?
Mesleki değil, kızların hepsi çok saygılı zaten. Ya kimse kimseyi sevmek zorunda değil ama aynı ortamı paylaşıyorsak saygı duymak zorundayız.
Kesinlikle. Doğru, tamam.
Bu yönden bir problem yaşamadığımız sürece ben de kimseyle yaşayacağımı düşünmüyorum. Kombin hariç.
2-3 günde bir şey olmadıysa ve seni kucaklamışlarsa dediğim gibi biz severiz ama senin de burada kalmak için gayret etmen gerekiyor. Gel bakalım patron hanımefendi.
<chuckles> Tamamdır. Teşekkür ederim.
Patroniçemiz. Evet, Gizem patroniçe personeline bir moral yemeği veriyor. Ceyda.
Gizem, ben seni bugün çok beğendim. Payetli pantolonu bana nasıl kombinleyebilirsin deseler ben de aynı şekilde beyaz atlet ve ceket zaten ben çok seviyorum tarzım.
Teşekkür ederim.
Ayakkabının dokusu da güzel. Kaybolmuş.
Aynı dokuyu seçtim.
Evet.
Çantamın bu kısmıyla da aynı, ceketimle de aynı.
Çantanı da görebilir miyim lütfen? Çantanı gösterebilir misin?
Tabii böyle bir şey. Burası saten olduğu için tercih ettim. Burada da yürürken hafif yansımaları var.
Işıltı at.
Işıltı, evet. <chuckles> Teşekkür ederim.
Beğendim bugün seni. Güzel gözüküyorsun.
Ayşegül.
Ben senin bu kombinini sana çok yakıştırdım. Ama ben ayakkabının topuğunu sevemedim. Daha böyle platform bir topukla seni yükseltmesini beklerdim.
Bir detayıyla görelim.
Bir de davet olduğu
Paçanı
Söyleyebilirim.
için.
kaldırırsan Gizemciğim.
Ayşegül'cüm, bunun ben dün denedim. Platformlu da var. Bu iyi bir markanın platformlusu var ama paça boyu kaldırmadı.
İşte evet. Hı hı. Boyu. Kısa kalır.
Yani çok yukarıda bitti.
İşte o yüzden
Ben de bu kapanmasını isterim. Yani herhangi bir yırtmaç olsun istemedim. O yüzden böyle
işte sen paça boyu yere değsin diye yani bir yeri kurtarırken bir yerden vazgeçmişsin, o da ayakkabı <laughs> olmuş.
Evet, tam boy olsun. Ama bu benim dolabımda olan parçalar ve ayakkabım da benim.
Evet.
Ben bununla giyerdim. Yani onunla giymezdim.
Yok yok, giyebilirsin ama şimdi bir davete gidiyorsun ya, senin daha güçlü gözükmen gerek. Bu çok daha düz durmuş.
Restoranda yemek.
Evet ama platform seni daha yükseltirdi. Hem boy olarak hem de görüntünü daha güçlendirirdi. Ben dediğim gibi platform isterdim. Yine aynı dokuda olabilirdi, evet.
Ayakkabıyı beğenmedin. Tamam, teşekkür ederim.
Manya.
Yani ben de seni beğendim. Evet, dediği gibi platformlu olsa daha iyi olurdu ama bu da olmuş. Yani gayet hoş görünüyorsun. Beşliksin bence.
Tamam, teşekkür ederim. Önden öğrenmiş.
Şey olsaydı, platformlu olsaydı 5 yıldız olurdu.
Daha herkeste bir platform aşkı başladı.
Bu enteresan. Jüriyi çok merak ediyorum şu an.
Ayşenur.
Vardı çünkü.
Ya basic günlük bir kombin nasıl ışıltı katılır, renklendirilir görmüş olduk burada.
Teşekkür ederim.
Ya payet pantolonu ben akıl etmezdim açıkçası. Çantada falan bir star parça tercihiyle kurtarmaya çalışırdım günü. Bence çok doğru ve güzel yerinde kullandığını düşünüyorum.
Teşekkür ederim.
Ben sadece çantanı sevmedim.
Ben de.
Saçın da çok güzel.
Evet.
Güzel gözüküyorsun.
Komple dokusunu bundan isterdim ben de. Aslında bu spor bir çanta, yani abiye bir çanta değil.
Evet. Evet, evet.
Dokusunu komple bu satenden isterdim ben, tercih ederdim ama bunun taş detayı çok şey değil. Ne derler, çok parlak.
Şey,
Kendi halinde bir küçük bir şey
Aslında parlıyor.
böyle kutu çanta değil de elde tutmalı minik bir şey olsaydı belki daha bana gözüme hoş gelebilirdi.
var ama orada çok parlıyor değil mi? Kaybolsun istedin değil mi?
Evet, öyle istedim.
Olabilirdi. Onu ben de...
Ama güzel gözüküyorsun.
Emel. <laughs> Gitti.
İçeride de söyledim, çok güzel görünüyorsun.
Evet.
Boynundaki ışıltıyla pantolonun ışıltısını çok beğendim. Ben çantada sadece takıldım. Senin de dediğin gibi sadece şu ön taraftan görünen kısmında olsaydı, bir de elde değil de bu şekilde saplı tutmalı bir ufak bir çanta.
Evet. Daha mı romantik isterdin?
Evet. Hı hı.
Ama biraz maskülen bir kombin olduğu
Ama
Saplı
Emel öyle seviyor.
için.
olmazdı bence.
ben evet öyle seviyorum.
Emel'cim sen çok
Onun bütün çantalar
<laughs>
feminensin.
böyle.
Evet.
Sen çok feminen.
Evet, ben öyle, aynen öyle seviyorum Öykü Hanım.
<chuckles>
Saçının at kuyruğu olması güzel. Genel olarak beğendim, sadece çantada.
Evet. Tamam, teşekkür ederim.
Su, içinde kalmasın, söyle bakalım.
Evet, olur.
<chuckles>
Saçını beğendim, kolyeni beğendim, üstündekini beyaz kullanmanı beğendim.
Puanları görelim.
Altındaki payetin çünkü beyazımsı geliyor. Ayakkabını,
Aslında şöyle bir şey, ters.
Puanları görelim.
evet beyazımsı geliyor.
Ben koyusunu kullanmak istedim.
Ayakkabını beğendim ama iki star olmaz. Yani ikinci çanta olarak ikinci parlak bir şey alman birazcık şey olmuş.
2 gündür çantadan gidiyorum.
Süet olsaydı çok daha iyi olurdu. Çıkaramadım, elim yağlı.
Sema puanını görelim.
Güzel gözüküyorsun. Yapmak istediğin şey güzel ama içindeki atlet daha modern bir atlet mi olsaydı? Çok atlet atlet duruyor yani. O
Böyle şey.
Modern kesimi.
çizgiler falan.
Aslında
Öyle mi? Bilmiyorum. İçinde şu dikişler bilmiyorum çok rahatsız etti.
Şeylerin
Daha böyle düz bir şey. Göremiyorum tam.
Atlet olup atlet görünmeyen bir şey mi istiyorsun?
Biyeleri mi? Evet.
Yok, daha modern, daha böyle iyi atletler var.
askılı gibi atletler var.
Daha kaliteli gözüken.
Fitilli değil mi bu? Evet, fitilli değil de sade.
Evet, evet. O beni rahatsız etti.
Biyesi mi rahatsız etti
Evet.
Evet, sade düz.
buradaki?
Fitilli.
Evet.
Yok, biyesi rahatsız etmiş.
Ha şu üst mü
Evet, şu biyesi.
Ama
Evet.
yoksa çizgili olması
çok göze batmıyor.
Çizgili olmasın.
Ama bu olmazsa bunu tutmaz kumaş.
Hiç belli olmaz bu işler.
Bilmiyorum. Yani puan kırmadım zaten.
Tamam.
Güzel gözüküyorsun.
Olabilir. Dikkate alırım. Belki olabilir. Daha düz bir şey istedin. Ona bir bakabilirim. Denemedim ama.
Sema'nın güne başladığı isteklerde ben bir sıkıntı yaşadım. Hani atlet gibi ama atlet gibi olmasın.
Anladım.
Öykü Hanım biraz rahatsızım.
Hani
Gözümde de lens var ya, tam
Bence sen
denize gireyim ama
göremiyorum.
Tam göremiyorum.
daha çok maya kumaşı gibi bir şey istedin galiba, değil mi?
ıslanmayayım var ya standart.
Sen maya kumaşı böyle ince parlak.
Gibi. Evet, öyle bir şey. Evet. Evet, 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 evet.
Likralı gibi.
O da var. Hepsinde likra var. <laughs> Ama şey o şey
Parlak.
Ya haberim var, hepsinde likra var.
Evet, hepsinde likra var.
Evet, var.
Ya.
Biliyoruz.
Hiç bilmiyorsun Su.
Şey var ya.
Hiç.
Hiç ben bilmiyorum.
Senin istediğin daha parlak
Biraz öğren.
Aa,
böyle.
Evet, o daha güzel olur sanki.
konuştu.
Daha
Doğru.
Scuba kumaş.
Yanında oturuyor, azıcık dinle. Bir şeyler öğrenirsin belki.
Evet ya, bana bir şeyler öğretir misin?
Ama bu da olur.
Peki.
Ne demek?
Hazır mısın?
Evet, hazırım.
Geçebilirsin jüri karşısına.
Teşekkür ederim.
Bol şans.
Hoş geldin Gizem.
Hoş bulduk Güzide Hanım.
İş toplantısı değil mi?
Toplantı değil Güzide Hanım. Marka sahibi olduğum bir marka var.
Yemek mi? Hı hı.
Kurucusuyum. Onun sezon sonu moral yemeği düzenleme.
Moral yemeği.
Evet, Nisan gibi.
Süper. Tamam, herkesin o morale ihtiyacı var.
Evet, <laughs> özellikle bu dönemlerde.
Herkesin. Evet, bu dönemler. Şimdi ben beğendim seni.
Teşekkür ederim.
Çantanı bir görebilir miyim?
Yani bu dokusuyla, bu dokusu biraz...
Ayakkabılarını bir de göreyim. Ayakkabıların da güzel ama çanta olmamış. Çünkü pırıltı sadece pantolonda olsun isterdim.
Aslında evet. Yani yetiştiremedim Güzide Hanım.
Çantada kaybolsun isterdim.
Savunmayacağım, yetiştiremedim yani.
O yüzden sana bir tavsiyede bulunalım.
<laughs>
Buyurun, tavsiye.
Mesela şu olabilir.
Tutayım mı?
Gelip alırsan. Bir tut bakalım şöyle uzaktan. Bir görelim. Kaybet o çantayı. Evet. Bak. Bambaşka.
Değil mi?
Çok değişti yani. Pırıltı sadece pantolonunda olması çok daha güzel oldu ve boynundaki kolyede. Ama çok güzel gözüküyorsun. Kombinine bayıldım. Çok şık bir kombin.
Teşekkür ederim. Siz hep yorumlarınızda daha önceki bölümlerde ben sonradan katıldığım için payetli sürekli bir basic bir, yani basit bir atleti kombinlememizi söylediğiniz için ben onu dikkate aldım.
Evet. Evet.
Dolabımda da vardı, yapmak istedim.
Çünkü yani şu an hem spor hem şık duruyorsun.
Hı hı.
O bence çok hoş duruyor. Öbür türlü üzerinde payet olsaydı çok fazla gelebilirdi.
Hı hı. Evet. Teşekkür ederim. Çok sağ olun.
Ben teşekkür ederim.
Pantolonun payetli, üç boyutlu.
Hı hı.
Gördük onları 2000'lerde. Çok modaydı. Şu anda o kadar da moda değil artık. Tişört atlet değil. Penili tişört olarak biraz daha ince kumaş, daha evet ince askı, ince kumaş, daha til til olan bu çok basic bir atlet.
İnce askı.
Askısız değil mi? Ya askılı.
Çıkarayım mı? Çıkarayım.
Evet. Yani bundan değil. Sen yanlış anladın. Yani bu şey atletinin altına böyle payet pantolonu asla asla giymemelisin.
Hı.
Bozuk yaka, daha til til, daha böyle tişört, penyeli tekrar eğer snobe etmek istiyorsun pantolonu ama bu değil.
Bir şey sorabilir miyim İvana Hanım?
Blazer ceketi güzel. Evet.
Normalde bu bölgesi, yani bel bölgesi, kemer bölgesi, ayakkabım ve aynı.
Hı hı. Hı hı.
Bu tarz bir kumaş, yani bu tarz bir spor bir tişörtüm vardı.
Giyebilirsin.
O daha mı iyi olurdu?
Tabii ki. Tabii ki bence de iyi olurdu. Hatta daha iyi olurdu. Çünkü bu beyaz payetle çok fazla oldu bana göre. Çok kesti.
Anladım.
Ben ayakkabı rugan bırakardım burada. Suede değil. Rugan ayakkabı istiyorum. O pırıltı devam etmek, tam yok etmek ayakkabı. Ve çantanın, güz verdi çantanın. Çok güzel oldu. Onu da zaten kayboldun kombin içinde.
Hı hı.
Bilmiyorum. Çok büyük bir hata yaptın da ama genel havasında biraz geriye kaldı kombine.
Teşekkür ederim. Yarın artık.
Gizem, ben beğendim.
Teşekkür ederim.
Payetle atlet severim ben, giyerim de.
Ben de.
Jarse bir atlet olsaydı daha dökümlü, daha uygun olurdu kumaşa. Ama bu ters köşeyi ben beyaz atlette seviyorum. Ben de giyiyorum. Çantayı Güzide çok güzel düzeltti. Bu payetli pantolon bana daha spor, daha modern geldiği için özellikle atlette giymek. Ben de ayakkabını bu kadar böyle sivri burunlu klasik bir ayakkabı değil de daha kalın topuklu, daha modern bir ayakkabı görmek isterdim. Ama sadece ucunu gördüğüm için şu anda ayakkabıya ben de takılmayacağım.
Teşekkür.
Ama çantadan bir puan kıracağım. Ben bu genel spor havanı çok sevdim. Ayrıca saçını topladığın için de teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim.
Çok yakışmış.
Sizi kırmak istemedim.
Çok yakışmış. Çok modern olmuş.
Çok teşekkür ederim.
Birazdan puanını söyleyeceğim Gizemciğim ama puanın değişecek.
Hı hı.
Neden? Çünkü sevgili izleyiciler, Ceren yetişti. Puanlamaya yetişti. Şimdi hemen yerine alacağız. Önce bir Ceren'i alalım. Gel, hoş geldin.
Çok özür dilerim ya.
Gel hayatım.
Çok özür dilerim.
Geçmiş olsun, daha iyi misin?
Evet, iyiyim. İlaç aldım, içtim.
Gel burada söyle mazeretini hem seyircimize hem
Biraz migrenim var. Dün sabaha kadar kombinle uğraştım. Sonra içtim ve uyuyakalmışım. İlk defa oldu.
Belli hasta olduğun belli oluyor.
İlk kez, ilk gelen insan benim normalde buraya. Çok özür dilerim.
Hiç önemli değil Ceren'cim.
Herkesten.
ve ekran başındaki izleyicilerimize.
Hiç önemli. Çok geçmiş olsun.
Ekran başındaki izleyicilerim, reji ekibim, arkadaşlarım ve jürim. Sizden de öyle.
Hiç önemli değil. Geçmiş olsun. Kendini iyi hissetmen önemli. Sandalyesini alabilir miyiz lütfen Ceren? Geçebilirsin Ceren'cim, sen oraya doğru ilerle. Hemen bir Gizem'e de bir alıcı gözle bir bak bakalım puan ne vereceksin?
Evet, 5 vereyim.
Kızı kandırmayayım ya.
Peki tamam.
<laughs> Bu çanta değildi.
5. Çok güzel görünüyor. Bir de geç kalınca kötü hissettim.
Peki tamam. Tamam, devam edersin birazdan peki.
Ekstra bir puan.
Gizem'cim, Ceren de dahil oldu. 4.4 burası, 15.4 ile günü tamamlıyorsun. Seni yerine alıyorum.
Tamam, teşekkürler.
Geçebilirsin.